Merhaba, ben Alper. Bu videoda sizlere Teknofest 2025 Hava Savunma Sistemleri Yarışması için ASHINA takım olarak geliştirdiğimiz sistemin sunumunu yapacağım. Sistemimiz genişlik, en ve boy olarak 60'ar santimlik bir kutuya girebilecek şekilde tasarlanmıştır. Sistemimizin arkasında bulunan panel üzerinden kullanıcı bilgisayarı, acil durdurma butonu ve güç bağlantısı kolaylıkla yapılabilmektedir. Kullanıcı arayüzümüzü ilk açtığımızda sağ üstte bulunan Baud Rate, COM port ve kamera seçimleri yapılır ve bağlantı kurulur. Bağlantı kurulduktan sonra kontrol sekmeleri aktif hale gelir. Arm butonu aktif edilmeden hiçbir ateşleme işlemi gerçekleştirilemez. Manuel modda ok tuşları ile yönlendirme sağlanabilir. Aynı zamanda joystick simgesine tıklayarak sistem joystick ile kontrol edilebilir hale gelir. Otonom moda geçildiğinde bir senaryo seçilir ve uygula butonuna basılır ve sistem seçilen modu uygulamaya başlar. Alt kısımda sistem kayıtları izlenebilir. Gelişmiş sekmesinde Set Angle fonksiyonları ile sistem belirli konumlara döndürülebilir. Alt kısımda bulunan PID ayarları ile otonom modların agresiflik ve stabilite gibi değerleri değiştirilebilir. Ayarlar sekmesinden maksimum açılar, hız, atışa yasak bölge, uygulama ayarları, motor durumları gibi değişkenler değiştirilebilir. Sistemimiz yanca 720 derecelik hareket kabiliyetine sahip olsa da emniyet amacıyla bu değer 270 derece olarak limitlendirilmiştir. Aynı şekilde dikeyde 95 derecelik hareket kabiliyetine sahip olmasına rağmen bu değer 60 derece olarak limitlendirilmiştir. Sistemimizin karşısına 5 metre mesafeyle bir kırmızı ve bir mavi balon yerleştirilmiştir. Sistemimiz manuel modda hedeflere yönlendirilmiş ve hedefler sırasıyla patlatılmıştır. Sistemin yanca hareketi sırasında acil durdurma butonuna basıldığında motorlara giden güç kesilmekte ve sistem hareketi durmaktadır. Yükseliş eksenindeki hareket sırasında butona basıldığında motor güçleri kesilmekte ve sistem durmaktadır. Ateşleme sırasında acil durdurma butonuna basıldığında ateşleme sistemlerine giden güç kesilmekte ve ateşleme durmaktadır. Bu yeteneğin gösteriminde emniyet amacıyla mühimmat kullanılmamıştır. Sistemimiz otonom mod alındığında sahnedeki tüm düşmanları tespit etmekte, en uygun düşmana kilitlenmekte ve bu düşmanı yatay ve dikey eksenlerde başarılı bir şekilde takip etmektedir.
Bu yeteneğin gösteriminde emniyet amacıyla mühimmat kullanılmamıştır. Atışa yasak bölge aktif edilmeden önce sistemimiz ateşleme yapmaktadır. Bölge aktif edildiğinde -15 ve +15 dereceleri arasında ateşleme yapılamamaktadır. Bu değerler dışında ateşleme halen yapılabilmektedir. Yasaklı bölgeye yeniden girildiğinde ateşleme tekrardan yapılamaz hale gelmektedir. Sistemimizin karşısına 5 metre mesafeyle 3 kırmızı ve 3 mavi balon yerleştirilmiştir. Sistem arm edilmiş ve otonom mod başlatılmıştır. Sistemimiz sırayla tüm düşman balonları imha etmiştir. Bu süreçte sisteme herhangi bir müdahalede bulunulmamıştır. Sistem bütün düşmanları imha ettikten 10 saniye sonra acil durdurma butonuna basılmıştır ve sistemin tamamen durduğu gözlemlenmiştir. 10 saniye sonra sistemin gücü kesilmiştir. Videomuzu izlediğiniz ve göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Teknofest'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.